Hepinize merhaba arkadaşlar, güzel birlikte görüşürüz. Çok saçma pek bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Minecraft dönük ama ve lakin şöyle bir problem var. Düşünün şimdi Minecraft'ta bir iyi ailede doğduğumu, bir de kötü ailede doğduğumu düşünün. Acaba iki ailede de nasıl yetişebilirim, değil mi? Yani ben de merak edeyim, o yüzden dedim ki niye böyle bir şey yapmayayım. <laughs> Neyse, umarım beğenirsiniz. Daha fazla bu tarz konsept istiyorsanız da yorum olarak belirtmeyi unutmayın, o şekilde, tamamdır. Bu arada arkadaşlar bu tarz videoların devamı için sizlerden bu videoda şöyle bir like bekleyin. Tamamdır, videodayız. Zenk. Oğlum daha yeni doğduk. Bilgisayar masasında doğmuşuz arkadaşlar. Aynen, boşuna tam olduğum yere aitim şu an ya. Güzel güzel. Ben burada ne işim var? Bir de yarım niye şeyin altında <laughs> bu? Bu ne? Oğlum dur. Orası yanlış olmuş. Şu an bayağı oturak benim aslında. O sandalye değil. Neyse tamam, konumuz bunlar değil. Şimdi dur bir evimizi falan gezelim. Bura dışarıya gideyim bir dakika dur. Köprü vardı da şu an konumuz bunlar değil. Burada sandıklar falan var. Burada. Anam! İyi baba. Oğlum iyi olmak işte, gördünüz mü? Bak bu sefer iyi bir kurbağa alacağım. Normalde her kurbağa gibi hem iyi yönlerim hem de kötü yönlerim vardır. Şimdi keseye gerek yok ama bugün iyi bir kurbağayım. Babacım buyur. Şimdi ne yapayım baba? Baba bir şeyler yapayım burada. İyi baba, iyi peder. <laughs> Bir dakika. Oğlum ben var ya böyle derken bir garip olayım ya. Neyse tamam, konumuz bunlar değil. Burada tuşlar var. Bu tuşlarda görevlerimiz var arkadaşlar. Şimdi iyi olmamız için yapmamız gereken bazı şeyler var. Fakat bir evi gezdireyim ondan önce. Şöyle görüyoruz. İşte bura benim doğduğum mekan. <laughs> Burada salon var. Burada yataklar falan var. Bu arada dışarıdan ve içeriden şöyle tip olarak çok güzel gözüküyor. Fakat niye her yerde bilgisayar var ve bu... Aa, oğlum benim anakartlarım. <laughs> Burada da iyi anacığım var. Anan abi nana. Şimdi bir dakika dur. Bunu nasıl çözecek bileyim, bekle. Bu şimdi iyi annenin de bize görevleri var. Bizi şimdi professional iyi bir gruba yapabilmek için bize görevler veriyorlar. Şimdi ilk önce kimlerin görevlerinden başlasam? İlk önce seninle başlayalım. Evin arkasına git ve bize bir balık tut bakalım demiş. Tamam tutalım. Tutalım, hani hiç sıkıntı yok. Şimdi balık tutarak açılışı yapayım arkadaşlar. İyi olmak için balık tutmadan iyi olunmaz. Yani anladın mı? Orada konu çok karıştı ama <laughs> çok, çok şey yapma yani. Şimdi bir balık tutalım artık. Burada işte görün hayat şartlara. Aa bak sallandı. Zeng çektim. Anam! İyi kurbağa olunca işte arkadaşlar görmüş oyun bile yardım ediyor ya. Diyor ki sen iyi bir adamsın diye, anladın mı? Tamam, tertemiz götürelim. <laughs> İlk iyilik görevimizi yaptık. Ama şimdi dur iyi anneye vermemiz lazım bunu. Buyur iyi anne. Sen pişirirsin, afiyet olsun. Oğlum bir dakika. Allah bu sefer koltuğa girmişiz ya. <laughs> Oğlum burada ne işim var benim? Tamam. Tam vücudum gözükmüyor ama olsun. Artık dıfıl mı dıfıl kötü bir ailenin kurbağasıyım. Evet aynen öyle. Şimdi beni kötü bir aile yetiştirecek. Bakalım neler olacak. Kötü bir kurbağa olabilecek mi? Açıkçası biraz rahatladım. Kötü deyince şimdi hani biz zaten...
Birazcık çok şey kötü. İyi de biraz kasıldıydım ama bizim şimdi yapı gereği anladın, biraz tehlikeli bir gruba aldığım için. Anam! Kötü anne. Kötü anne ne yapayım lan? Oğlum bu arada ev çok iyi lan. Sonra aşağı inelim bakalım. Oradan görevleri alayım bu arada o duşlardan. Görevleri yaptıkça da bakayım kötü baba. Kötü peder buradaymış. Kötü peder ne yapayım? Şimdi ilk o zaman kötü pederin şeylerini mi alsak ya? Alalım gitsin görevlerini. Köydeki turtacıdan 2 turta çal ve mutfağa götür. Bu tam bana göre bir iş. <laughs> Oğlum bu arada bunu makara yap hikaye. Hani geçip şimdi ciddi ciddi etkilenmeyin. Gamus potu. Böyle şeyler yapmayın. Yaparsanız iyi şeyler olmaz. Hapse girersiniz. Hadi eyvallah. Zeng. Tamam. Şimdi direkt köye doğru gidelim adım adım. Oğlum buraya köy uzak bileyim mi? Bilerek böyle hani uzağa yapmışlar. Tehlikeli bir aile olduğu için anladın mı? Uzakta takılıyorlar yani. Kardeş dağın başına yapsaydınız yani daha ne kadar uzak, 3 saattir yürüyeyim. Bu ne lan? My Little Pony. <laughs> My Little... Şimdi turtacı var. Turtacıdan 2 tane çalacak, tamam. Turtacıdan çalmadan önce bir dakika, turtacının aklını karıştırmam lazım. Turtacı abi selamün aleyküm.
Abi çilekli milkshake var mı?
<laughs> Bak çilekli milkshake'i duyunca hemen arkaya döndü. Zınk zınk. Hop hadi eyvallah. Turtacı abi bir ara yakalarsın beni. Allah bir dakika. Şurada bir saklanmamız lazım bakayım. Tamam ben buradan kaçarım. Allah kaçamayayım bir dakika. Bunu hakikaten inanılmaz uzağa yapmışlar. Ciddi söylüyorum. Bunu bir ara şu evi taşıyalım harbi diyeyim. Anne duydunuz mu lan? Valla bu evi bir ara taşıyalım ya canım benim. Şimdi babamın yanına gideyim hemen koyalım şöyle 2 tane. Zenk zenk tertemiz. Birlikte gömerek ha. Oğlum bir kollarım irileşti lan sanki. Ne oldu? Bakayım. Anam! Bir dakika. Şuraya bakayım. Aynen biraz büyümüşüm arkadaşlar. Şimdi o zaman ne yapayım bir dakika. Şuna mı şuna mı? Şakomatik gibi bak. Hop basın şaka düştü. Bir pasta yap. Pasta yaparsan iyi, ayıpsın. Şimdi bir dakika, pasta için gerekli malzemeleri buradan hop süt varmış. Burada da bir şeyler var. Buralarda bir şeyler var. Burada da bir şeyler var. Zeng zeng. Anam! Buğdayları da aldık. Bize ne lazım? Son bir tane süt lazım. Zeng! Tamamdır. Hemen şuradan bir tane artık pasta yapmanın vakti geldi. Tabi elime de hiç güvenmeyeyim bir orada bileyim mi? Harbi diyeyim. O kadar yani lezzetsizdir ki elim. Zeng! Anam! Hani al bak yersiz. Pederle birlikte afiyet bal şeker olsun bak. Oğlum bu benden büyük. <laughs> Zeng buna bastık. Köydeki muhtarın arabasını çal ve garaja getir. Sıkıntı yok. Bu da bize göre bir iş. Sıkıntı yok. Biz yani harbiden çok kötü bir gruba olarak yetiştirdik. Oğlum normalde de bu kadar kötü değilim be. Bu ne oğlum, her şeyi çalık malık bu yakışmıyor bize ama yapacak bir şey yok şimdi hani. Mevzu zaten bunların büyütmesi, anladın mı? Bakacak şimdi işte. Selamun aleyküm Muhtar Bey. Bir dakika şurada sanki. Lan oğlum bu... <laughs> <laughs> Horse kafası. Atın kafası tam yerinde duruyor. Sıkıntı yok. Şimdi bir dakika şöyle bir üste falan çıkayım. Burada LCD TV falan var. Güzel güzel. Mıhtar amca nasılsın? Ben şöyle bir oturayım şimdi, kötüyüm yani, anladım. Saygısızlık yapayım biraz. Mıhtar amca nasılsın?
İyi evladım, sen nasılsın?
İyi Mıhtar amca.
Rahat mısın peki?
Koltuk kadar değil Mıhtar amca. <laughs> Mıhtar amca öyle işte ya. İyi kolay gelsin. Hayırlı işler, öyle takıl sen. Ben de şu arabaya bir çökeyim bakayım, şöyle bir deneyelim. Oğlum boyum yetmiyor lan. Önümü görmeyeyim.
Oğlum dursana evladım. Oğlum dursana. Kim sürüyor bu arabayı?
Sıkıntı yok Manav amca. Bana güvenebilirsin. Şimdi bir dakika, ben nereden gidecektim? Babuli çaldım arabayı, bak şimdi seyret. Bak. Bak şimdi aynadan gideyim göreyim bak. Bak aynadan gideyim. <laughs> Tamamdır babuli, arabayı da götürdüm, park ettim bir de becone. Daha ne yapayım yani? Şimdi bu görevi de yaptık. İyi annenin bir görevi daha varmış. Bir yemek yap. Yapalım Johnny, ayıpsın. Yemek burada hazır bir yemek falan bir şeyler var mı? Anam! Tamam. Tamam pişirelim. Tavukları pişirmişim. Acıyı da çarşıya göndermişim. Pişti herhalde, duman muman da çıkmıyor. Zeng. Anam! Google Turkey. Bu arada Turkey tavuk hindi öyle bir şeyler demek. Sıkıntı yok. Çok takılmayın onlara. <laughs> Şimdi bir dakika. Bunu o zaman hani bak bunu da koydum. Allah biraz. Tamam suyu açmadı. Çeşme mıslı açmadı sürece sıkıntı yok. Tamam. Mission completed. Şimdi ilk olarak şuradan bir testini yapalım. Evin arkasındaki ormanı yok. Uy, bu çok sıkıntılı bir şey anne. Bunu bana niye yaptırayım? Neyse yapacak bir şey yok. Yakalım şunu. 2-3 tane aç. Oğlum bak bunları gerçek hayatta yapma hani. Oyun diye şey yapayım. Bak, stres oldum şimdi. Bazı arkadaşlar yanlış anlar falan. Şöyle biraz kundaklayalım ucundan şöyle. Tamam mission completed ya. Tamam bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Bu kadar ağaç yaktık. Daha yeter, adam olan çok bile. Tamam mission completed. Burayı da ateşe verdik. Şimdi sana bir şey söyleyeceğim babalicim. Şu benzinlik he sen şey yapayım tamam. Senin görevlere bakalım. Köye git ve bir kasa elma al. Hemen alalım. Ayıpsın babali. Bir dakika dur. Köy burada mı öteki tarafta mı onu bir hala karıştırayım. Yolu ezberleyemedim şimdi. Büyüdük ama hala bir şeylik var yani. Yeni yeni öğreneyim anladın mı? <laughs> Manav Bey iki kovaya bir tane şey veririz mi? Neyse babam öder parasını ya. Çok kasma. Şunu bir alabilirsem teşekkürler. Şimdi bir kasa domates aldık. İnşallah domates almışızdır. İnşallah yanlış bir şey yoktur. Çünkü bu şimdi ailede ilerleyeyim anladın mı? Onun görevi yani. O yüzden sıkıntı olabilir. Tamamdır baboli. Buyur canım.
Teşekkürler oğlum.
Ne demek baboli? No problem. Köye git ve çiftçinin tarlasını boz. Tamam bunların ikisini bir arada yapacağım. İçime doğmuş valla, bastım ikisi de köydeymiş Allah'tan.
Şimdi bir dakika köye git. Mıhtarın tamam köye gideceğim. Mıhtarı halledeceğim. Şey senin arabayla gitsen baba olur mu?
Benim sabrımı sınama.
Pardon baba tamam biraz gergin arkadaşlar. <laughs> Mıhtar Bey. Bak at kafası senin sesini. Mıhtar buraya da bakma da Allah şunu bir bakacağım içine. Mıhtar ha burada atın kafası sana sesleniyor bak. Çiftçinin tarlasını bozacağım. Full zarar, ekinlere zarar. Çiftçi ucundan gördü sanki ama. Şöyle yaptık. Tamam direkt buraya girdim. Zınk. Direkt. Wow! Oğlum bu ne? 3 milyar 750 milyon sen bu kadar parayı ne yapacaksın? <laughs> Ben kaçar. Allah'a emanet. Oğlum bir dakika yanlış gidik. Pardon Mıhtar Bey. <laughs> Sayın Bezmenler lütfen kapıyı açar mısınız efendim? Zınk. Selamünaleyküm. Hop girdik şuradan şöyle. Ani görevleri hallettim. Haberin olsun yani. Artık bir büyüyeyim de. Al buyur bak. Hepsini attımsa. Afiyetle kullan yerine abi sen yap artık. Bu arada her görevden sonra şöyle bir irileşiyor gibi hissedeyim. Bakayım. Anam! Oğlum peder kadar olmuşuz. Tamam mission completed. Şimdi diğer görevlere bakalım. Karşı adaya git ve biraz ağaç büyüt. Bak iyilik perisi gibiyim. Yemin edeyim ya. Bu kadar iyi niyetli bir kurbağa olabilir mi ya? Burada bir şeyler var. Bunlar ne? Anam! Bunlarla şey yapayım. Tamam şimdi çözdüm. Diktik fidana. Bunu da dikelim. Getir. Büyütelim şöyle. Doğaya bir katkımız olsun. Bak göreyim mi şunun güzelliğini? Havaya doğru uçan tohum gördüm lan daha demin. O bir dakika o gerçek miydi? Gerçekmiş. <laughs> İşte siz de bu kadar iyi bir kurbağa olursa siz de böyle uçan tohumları görebilirsiniz arkadaşlar. Tamam konumuz bu değil. Şimdi Baboli'ye söyleyelim. Biz bu görevi de bitirdik. Şöyle bakayım. Anam! Oğlum! Pederle aynı olmuşuz. Neyse tamam. Baba başka görev bakalım var mı? 5 illüzyon taşı bul. Ve onları bana getirdi. Getirelim getirelim. İllüzyon taşları da arkadaşlar böyle bir renkli bir şey oluyor. Ben bileyim sıkıntı yok. Yani onları hep büyürken öğreniyor adam anladın mı? Oğlum bu kadar professional bir gruba alacağımı tahmin etmemiştim. Bak şunlar illüzyon taşı oluyor işte. Buradan buraya nasıl çıkıyor şimdi? Şurada ben gördüm çünkü. Aynen öyle. Bunlar illüzyon taşı. Direkt yapıştıralım şunlara. Eyvallah. Evet teşekkürler. Oğlum burada niye bu kadar çok var? 3, 4, 5. Bir tane de fazladan götüreyim ki bonus olsun anladın mı? Hani bu delikanlı desin. Bu ne? Baboli mission completed. Al buyur. Afiyetle kullan. Bu yemiden pardon.
Aferin oğlum. Artık iyi bir kurbağa olduğunu kanıtladın.
Anam bir dakika dur lan. Oğlum bir dakika ben. Bir dakika bu biraz şey hormonlu büyümüşüz. <laughs> Sıkıntı yok. İşte iyi bir grup aldığımı bu şekilde kanıtladım arkadaşlar. Anam oğlum devasa kötü boynuzlu bir gruba aldım. Neyse yo bayağı da yakışıklı oldum aslında. Yani arkadaşlar bugünlük de görmüş olduğunuz gibi bu videomuz bu şekildeydi. Yani umarım beğenmişsinizdir. Böyle farklı video yapalım dedim. Umarım yani dediğim gibi beğenmişsinizdir. Böyle karışık makarası bol öyle takılayım dedim yani. <laughs> O şekilde ayrıca hani böyle bu tarz video fikirleriniz varsa yorum olarak bekleyeyim. Sizce hangi aile daha eğlenceli, keyifliydi? Yani iyi veya kötüden makarası bir yana hangi aile daha trolling'ti? Öyle diyeyim ben en azından. Onu yorumlarda yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet. Haydi bay bay.